1959 yılının dondurucu bir Şubat gecesi Ural Dağları'nın beyaz sessizliği içinde kurulan bir kamp ve o kamptan bir daha asla geri dönemeyecek olan 9 genç dağcı. Çadırlarından yarı çıplak bir şekilde kaçmalarına sebep olan şey neydi? Bir çığ mı, askeri gizli bir deney mi, yoksa insanların söylemekten korktuğu başka bir güç mü? 1959 yılının Ocak ayında Ural Politeknik Enstitüsü öğrencileri ve spor kulübünün önemli üyelerinden oluşan 9 kişilik ekip, Ural Dağları'nın sert zirvelerinden biri olan Gora Otorten'e ulaşmak için zorlu bir yolculuğa hazırlanmaktaydı. Ekip üyelerinin her biri zorlu hava koşullarında yapılan dağ yürüyüşlerinde oldukça deneyimliydi. Gruba liderlik eden isim, disiplinli, hazırlıklı ve iyi plan yapan bir dağcı olarak tanınması sebebiyle 23 yaşındaki Igor Dyatlov'du. Bu isim günümüze kadar gizemini sürdüren olayın adını belirleyen önemli bir isimdi. Grubun diğer üyeleri ise Lyudmila Dubinina, Yuri Krivonishenko, Rüstem Slobodin, Alexander Kolevatov, Semyon Zolotaryov, Yuri Doroshenko, Zinaida Kolmogorova, Nikolay Thibaut-Brignol ve Yuri Yudin. Aslında ekip en başta 10 kişiydi. Ancak Yuri Yudin yürüyüşün ilerleyen kısmında yaşadığı sağlık problemi nedeniyle geri dönmek zorunda kalınca farkında olmadan hayatının en kritik kararını vermiş oldu. Yolculuk grubun 25 Ocak'ta Sverdlovsk'tan ayrılmasıyla başladı. Önce trene binip Sverdlovsk'un kuzeyinde bulunan Ivyel kasabasına, ardından da Vizay köyüne gideceklerdi. Yolculuk sırasında trende şarkılar söylüyor, fotoğraflar çekiliyor ve birlikte keyifli vakit geçiriyorlardı.
По полям, лесам и отрогам каменистым, вдали Свердловска или же вблизи. Посмотри-ка, друг, ходят с песнями туристы, железные туристы из Уфи.
Grup uzun ve keyifli geçen tren yolculuğunun ardından İvyel'e vardı. Vizay köyüne gitmek için bir kamyon bulundu ve daha da kuzeyde bulunan Ural Dağları'nın eteklerinde medeniyetle doğa arasındaki son yerleşim noktası olan bu köye ulaştılar. Burada son kez kendilerinden olmayan insanlarla etkileşim kuracak ve günü bu köyde geçireceklerdi. Ertesi gün yani 27 Ocak'ta yollarına kaldıkları yerden devam etmeyi planlıyorlardı.
Yolculuğun ilk günlerinde tutulan günlüklerde morallerin yüksek olduğu, seferlerinin sorunsuz ilerlediği ve her şeyin planlandığı gibi gittiği görülmekteydi. Ta ki kızaklarıyla köyden ayrılıp kuzeydeki yürüyüş hattına geçene kadar. Grup sabahın ilk ışıklarıyla yürüyüş için hazırlanmaya başlamıştı. Uzun süren toparlanmanın ardından kimileri ekipmanlarını kontrol ediyor, kimileri de sevdiklerine mektuplar yolluyordu. Yolculuk boyunca yazdıkları bu mektuplarda bulunan sözcükler hayatlarında yazdıkları son sözcüklerdi. Çantalarını sırtlanmış ve belirledikleri rotayı kullanmak üzere Otorten'e doğru yola koyulacaklardı ki Yudin yaşadığı şiddetli bel ağrısı nedeniyle gruptan ayrılma kararını her ne kadar zor olsa da vermek zorunda kaldı. Arkadaşlarını yarı yolda bırakmak istemiyor ve bu zorlu yürüyüşü tamamlayıp diğer arkadaşları gibi yetkin bir dağcı unvanına erişmek istiyordu. Ama gruptan ayrılmak hayatını bir kere daha kazanma fırsatını ona tanımıştı. Grup, Yudin'le vedalaştıktan sonra planladıkları gibi kuzeyde bulunan yürüyüş hattına yöneldi. Genç dağcılar kuzey hattında doğanın sert yüzüyle karşılaştı. Sibirya'nın Ocak ayı sert ve öngörülemezdi. Şiddetlenen tipi, yoğun kar yağışı ve pusulada yapılan küçük hatalar grubun karlı ve dik yamaçlarda ağır sırt çantalarıyla bu zorlu koşullar altında daha da fazla efor sarf etmelerine ve psikolojik olarak yıpranmalarına neden olmuştu. Yapılan hatalar ve hava koşulları genç dağcıları daha da çok tedirgin ediyordu. Çünkü planladıkları rotayı görmek tipi yüzünden imkansıza yakındı. Bu yüzden sık sık uygun buldukları yerlerde kamplar kuruyor, hedeflerine günde yaklaşık sadece 1-2 kilometre kadar ilerleyebiliyorlardı. Kuzey hattı boyunca kamp kurarak ilerleyen grup, günler süren yürüyüşlerinin ardından Lozva Nehri kıyısına vardı. Hava şartlarının kötüleşmesi sonucu nehir kıyısında yine bir kamp kurdular. Bu kurdukları kamp, kuracakları bir sonraki kampa göre çok masumdu. Hava soğuk ve rüzgar şiddetli bir uğultuyla birlikte esiyordu. Hedeflerine yaklaşmış olmalarının verdiği mutluluğu yazdıkları günlüklerden belli ediyor, ertesi gün zirveye çıkacaklarını ifade ediyorlardı. Ayrıca günlüklerinde Mansilerden çok sık söz ediyorlardı. Mansi, bölgedeki yerli halka verilen bir isimdi. Grup yolculukları boyunca bu yerlilere ait pek çok ize rastlamış ve günlüklerinde yer vermişti.
Neşeli ve heyecanlı geçen geceden sonra tekrar yola koyulmak için yeni bir güne geç de olsa gözlerini açtılar. Hazırlıklarını tamamlayıp tekrardan yola koyulmaları biraz zamanlarını almıştı. Sonunda yola koyulduklarında sıcaklık -25 dereceyi gösteriyordu. Vakit geçtikçe yol boyunca içinde yürüdükleri ormanlık alan azalıyor, kar kalınlığı yükseliyor ve görüş mesafesi ise 40 metreye kadar düşüyordu. Bu zorlu koşullara dayanamayan grup, hedefleri olan Otorten Dağı'na sadece 16 kilometre kala yerli halkın Ölü Dağ dediği Holat Siyahıl Dağı'nın eteklerinde mecburen kamplarını kurdu. Kar kalınlığı yer yer 120 santimetreye kadar ulaştığından dolayı önce çadırı zemine yakın tutmak için bulundukları eğimde karları kazımaya başladılar. Çadırı kurup içerisinde soba yaktıktan sonra yorucu ve soğuk geçen günlerini bitirmek için çadırlarında dinlenmeye çekildiler. Genç dağcılar gece yarısı öyle bir şey yaşadı ki kimisi çorabıyla, kimisi de iç çamaşırıyla yarı çıplak şekilde içinde bulundukları çadırı neye uğradıklarını şaşırarak terk etmek zorunda kaldı. Bu hava şartlarında profesyonel dağcı olan grubun çadırlarını bu şekilde terk etmiş olmaları olağanüstü bir durumdu. Grubun lideri Dyatlov'un en geç 12 Şubat tarihinde olması beklenen geri dönüş yolunda Viza'ya uğrayıp oradan okullarının spor kulübüne bir telgraf çekmesi gerekiyordu. Ancak beklenen telgraf o gün kulübe gelmemişti. Dyatlov, Yudin'le vedalaşırken ona yolculuğunun planladıklarından biraz daha uzun süreceğini söylemişti. Bu nedenle telgrafın 12 Şubat günü gelmemesine çok şaşırılmamıştı. Aradan günler geçti ama beklenen o telgraf bir türlü gelmedi. Bu işte bir terslik olduğunu düşünmeye başlayan yakınları 20 Şubat günü aralarında gönüllü öğrenci ve öğretmenlerden oluşan ilk arama kurtarma ekibini kurdu. Arama çalışmalarına daha sonra ordu, uçak ve helikopterleriyle katıldı. Yerden ve havadan yapılan bu aramalar günlerce sonuç vermedi. Zorlu kış şartları altında günlerce arama çalışmalarında bulunan ekipler 26 Şubat'ta Holat Siyahıl Dağı'nın eteklerinde dere yatağına yakın terk edilmiş ve ağır hasar görmüş gruba ait olan çadırı sonunda buldu. Çadırı bulan gönüllü ekipteki bir öğrenci şunları söyledi. Çadır yarı yıkılmış ve karla kaplıydı. Çadırın içi boştu ama grubun tüm eşyaları geride bırakılmıştı. Sanki büyük bir korkuyla terk edilmişti. Bölgeye gelen araştırmacılar ilk izlenimde anlam vermekte güçlük çekecekleri bir manzarayla karşılaştı. Çadırdaki yırtıklar onlara göre içten dışarı doğru kesilmişti. Devamında çadırdan dere yatağına kadar olan 1,5 kilometrelik alanda belli belirsiz bir takım ayak izleri vardı. Bu izler Igor Dyatlov'un liderliğindeki grubun izleri miydi yoksa bir başkalarının mı?
Kurtarma ekipleri ayak izlerini ellerindeki çubuklarla kontrol ederek arama işlemlerine devam ediyordu. Dere yatağında bulunan bir sedir ağacına vardıklarında ilk trajik manzarayla karşılaştılar. Üzerleri karla kaplı ve yarı çıplak halde ateş yakmaya çalıştıkları anlaşılan Yuri Doroshenko ve Yuri Krivonishenko'nun cansız bedenlerini buldular. Ağacın yüksekte bulunan dallarının kırık olması ekibin dikkatini çekti. Ancak ikisinden birinin ağaca çıkmak isteyip çıkamamış olabileceği ihtimalinden dolayı bu konu çok tartışılmadı. Ertesi gün yine sedir ağacıyla çadır arasında yapılan aramalarda ağacın 300 metre ilerisinde grup lideri Igor Dyatlov'u cenin pozisyonunda montsuz, ayakkabısız ve şapkasız bir şekilde buldular. Ardından da Zinaida yine yetersiz kıyafetleriyle Igor'un yakınlarında bulundu. Cansız bedenleri belli aralıklarla aynı hedefe, yani çadırlarına doğru yönelmiş vaziyette duruyordu. Bu durum onların çadırlarına yeniden dönmeye çalıştıkları izlenimini veriyordu. Rüstem Slobodin'i yine onlara yakın bir bölgede ancak 6. günün sonunda bulabilmişlerdi. Fakat grubun geri kalan 4 üyesinden hala bir iz bulmayı başaramamışlardı. Bulunan bedenlerde otopsi yapılmaya başlandı. Otopsi sonucunda Slobodin'in kafatasında bir çatlak tespit edildi. Ancak bu çatlak ölümüne neden olan bir travma değildi. Raporlar bulunan 5 bedenin ölüm sebebinin hipotermi olduğunu gösteriyordu. Buraya kadar her şey doğada yaşanabilecek normal bir kaza gibi gözüküyordu. Gece yarısı bir çığ tehlikesi sezip çadırlarından panikle çıkmış, sonrasında çadırlarına geri dönmeye çalışırlarken zorlu hava koşullarına dayanamayıp hayatlarını kaybetmiş olamazlar mıydı? Olayın üstünden 2 ay gibi bir süre geçmiş olmasına rağmen grubun geri kalanından hiçbir iz bulunamadı. Civar bölgelerde gruba ait herhangi bir iz aranıyordu. Artık yakınlarının ümitleri tükenmiş ve kabullenmek istemedikleri o hazin sonla baş başa kalmışlardı. Baharın gelmesiyle birlikte az da olsa eriyen kar, dere yatağında saklı olan bedenleri gün yüzüne çıkardı. Yürüyüşü sırasında durumu fark eden bir Mansi yerlisi ekiplere hemen haber verdi. Lyudmila Dubinina, Alexander Kolevatov, Nikolay Thibaut-Brignol ve Semyon Zolotaryov'un cansız bedenleri 5 Mayıs günü bulundu. Olay yerinde yapılan ilk izlenimde şok edici manzarayla karşılaşan ekipler bir şeylerin gerçekten de ters gitmiş olabileceğini ve grubun sıradan bir çığ felaketiyle karşılaşmadıklarını düşünmeye başlamıştı. Dubinina hariç diğer bedenler birbirleriyle sarılmış vaziyetteydi. Belki üşüdüklerinden, belki de korktukları bir şeyden korunmak için sarılmayı tercih etmişlerdi.
Dubinina'nın bedeninde gözleri, dili ve üst dudağı yoktu. Brinyov'un kafatası parçalanmış, Zolotaryov'un ise kaburgaları içe doğru kırılmıştı. Dikkat çeken bir başka durumda dört bedenin ten rengi ilginç bir şekilde turuncuydu. İlk başta herkes Dubinina'nın bedeninin doğada hayvanlar tarafından zedelenmiş olabileceği ihtimalini düşündü. Fakat yapılan otopside bu ihtimal bedenin üzerinde pençe izi gibi herhangi bir hayvana ait iz bulunamamasından dolayı ortadan kalktı. Kayıp uzuvlar açıklanan raporda ölüm sonrası suda bozulma olarak belirtildi. Tenlerinin turuncu renge dönmesinin sebebi ise buz yanığı olarak açıklandı. Ayrıca bu dört bedende ölüme sebebiyet veremeyecek kadar az miktarda radyasyon tespit edildi. Alexander'ın kesin ölüm nedeni bulunan ilk üyeler gibi hipotermi sonucu ölüm olarak kayıtlara geçti. Diğer üçünün kesin ölüm nedeni ise iç basınç ve travma sonucu ölüm olarak açıklandı. Bu travmalar üzerlerine çığ düşmesi ihtimali düşünülünce kar kütlesi tarafından gerçekleşebilirdi. Ardından soruşturma, grubun doğal felaket sonucu yaşamlarını yitirdikleri belirtilerek hükümet tarafından hızla kapatıldı ve dosya hakkında gizlilik kararı verildi. Yıllar boyunca üzerinde gizlilik kararı devam eden olay hakkında insanlar sadece varsayımlarda bulunabiliyor, sürekli yeni teoriler öne sürüyordu. Ortaya atılan teorilerden biri grubun tabaka çığıyla karşılaştığı yönündeydi. Tabaka çığı oluşan kar katmanları arasında en üstte bulunan sıkışmış sert bir katmanın altındaki zayıf katmandan bağımsız olarak rüzgar yoluyla hareket etmesi sonucu oluşan bir çığ türüdür. Oluşan bu çığı öncesinde fark etmek çok zordur. Çünkü normal çığa göre son derece sessizdir. Sessiz olması onun son derece ölümcül bir doğa olayı olduğunu gösterir. Teoriye dönecek olursak grup üyeleri böyle bir durumla karşılaşmış olsaydı muhtemelen hepsi ne olup bittiğini anlayamadan çadırlarında çığın altında kalıp ölmüş olacaktı. Diyelim ki çok düşük bir ihtimal gerçekleşti ve çığı öncesinden fark edip apar topar kaçmaya başladılar. Ama çığın altında kalıp öldüler. Bu durumda Dubinina'nın eksik uzuvları akıllarda büyük soru işareti bırakıyordu. Çünkü otopsi raporlarında bedeninde bir hayvana ait iz bulunamamıştı. Oluşabilecek herhangi bir çığ sonucunda böyle bir durumla karşılaşılamayacağından dolayı bu teori kabul görmedi. Bir başka teori ise Sovyet ordusunun bölgede gizli testler gerçekleştirdiği yönündeydi. Çünkü Ural Dağları'nın çevresinde birkaç Mansi köyü dışında başka bir yerleşim yeri yoktu. Bu durum testler için gerçekten de uygun bir yer olabilirdi. O gün gökyüzünde turuncu ateş toplarının görüldüğü iddia ediliyordu. Ordu yine bir takım testler yapıyordu ve Dyatlov grubu da oradaydı. Bu sebeple insanlar grubun bu gizli testlere kurban gittiğini düşünüyordu. Ancak resmi olarak bir açıklama gelmediği ve yeterli bilgi bulunamadığı için bu teori de geçerli değildi.
Bu teoriye oldukça benzer bir teori daha vardı. Gruba en son katılmış, yaşı diğerlerine göre daha büyük olan, üniversite döneminde nükleer fizik üzerine çalışmalar yürüten Semyon Zolotaryov'un aynı zamanda eskiden KGB'de görev aldığını iddia ediyorlardı. İnsanlar bu bilgiye dayanarak Zolotaryov'un ordunun yaptığı testleri görmek için grubun düzenlediği yürüyüşe sırf bu yüzden katıldığını düşünüyordu. Grupta yolculuk esnasında iki fotoğraf makinesi vardı. Bunlardan biri grup lideri Dyatlov'un, diğeri ise Zolotaryov'undu. Ancak olay yerinde sadece Dyatlov'a ait fotoğraf makinesi bulunmuştu. Belki de bilerek veya farkında olmadan görmemeleri gereken üst düzey devlet çalışmalarını görmüş, belki de fotoğraflamışlardı. Bu yüzden de bedelini canlarıyla ödemiş olabilirlerdi. Zolotaryov'un fotoğraf makinesinin bulunmaması bu teoriyi oldukça güçlendiriyordu. Ama yine de kesin bir kanıt bulunamadığı için sadece teori olarak kaldı. Sizce sırf bu yüzden grup katledilmiş olabilir miydi? Ayrıca Mansiler üzerine atılan bir iddia vardı. Mansiler, Holat Siyahıl Dağı'nı kutsal kabul ediyor ve dağın ruhlara ait olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden kutsal saydıkları bu dağa grubun çıktığını fark edince onlara engel olmak için saldırmış olabilirler miydi? Ancak yetkililer Mansi halkını sorgular fakat bir sonuca varamaz. Bir diğer iddia da grubun Yeti saldırısına uğramasıydı. Dyatlov'un fotoğraf makinesinden alınan bir karede Yeti adını verdikleri iri yaratık silüet şeklinde görünüyordu. İnsanlar grubun Ural Dağları'nda efsane olarak bilinen bu yaratığın saldırısına uğradığını düşünüyordu. Ama yine de bir iddiadan öteye geçemez ve sadece halk arasında efsane olarak anılır. Günümüzde Dyatlov vakası olarak bilinen bu olayın üzerinden tam 67 yıl geçti. Olayla ilgili yıllar içinde ardı arkası kesilmeyen birçok teori ve iddia ortaya atıldı. Ancak hepsinin kesin ve tartışmasız bir cevabı yoktu. Kesin olan tek bir şey vardı. O gece gerçekler bedenleriyle birlikte karın altındaydı.
Подобрал, ребят, нашу подобрал. Давайте споем.
Давай.
Давайте все вместе.
А как же Гося?
Ну, сказали, скоро придет.
По полям, лесам, по отрогам каменистым.
Стоп, стоп, еще разок. Пробуем.
По полям, лесам, по отрогам каменистым, вдали Свердловской или же вблизи. Посмотри-ка, друг, ходят с песнями туристы, железные туристы из Уфи.
Гоша пришел, ребят! Гош, давай к нам!
Посмотри-ка, друг, ходят с песнями туристы, железные туристы из Уфи. Третий день идем, только щелкаем зубами, так пусто в животе, хоть голоси.
Слушайте Зину, ребят.
Не волнуйся, друг, мы вернемся скоро к маме, пойдем с тобой в столовую УПИ.
Слушайте Зину.
Не волнуйся, друг, мы вернемся скоро к маме, пойдем с тобой в столовую УПИ.
Браво!
Дай консервочку одну. Нет,
Нет, это нельзя, это поход.
дай котлетки, котлетки дай.